Merhaba, ben diş hekimi Birgül Dinçer. Ümraniye Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde 16 yıldır diş hekimi olarak görev yapmaktayım. Merkez hastanemizden ayrı bir binada Kezban Esat Ünsal Sem Polikliniği olarak hizmet vermekteyiz. Polikliniğimizde diş çekimi, dolgu, diş eti tedavisi ve protez gibi çeşitli diş tedavileri yapılmaktadır. 21-27 Kasım Ağız ve Diş Sağlığı Haftası dolayısıyla hastalarımıza sağlığın ağızda başladığını hatırlatır, dişlerini düzenli olarak fırçalamalarını önerir ve rutin kontrollerini aksatmamalarını tavsiye ederim.
Merhabalar, ben diş hekimi Hatice Koçak. 26 yıldır bu mesleği icra etmekteyim. Özveriyle, sevgiyle yapılabilecek bir meslek ve ben de aynı şekilde devam ediyorum. Tüm diş hekimi arkadaşlarımın gününü kutluyorum.
22 Kasım Diş Hekimleri Günü dolayısıyla da sevgili diş hekimi meslektaşlarımın gününü kutlarım. Sağlıklı günler dilerim.